Son olarak ben başkanlar Ronaldinho'yla ilgili konuşmadım. Başkan beni aradı. Ronaldinho'yu beş buçuk milyon garanti para artı maç başı galiba ve yedi sekiz milyon tam şimdi hatırlamıyorum ama bir bonservis ücreti minimum üç sene olmak kaydıyla ne diyorsun hocam dedi. Ve de yine her zamanki gibi Keita gündemdeydi. Ben de kendisine yirmi dört saat sonra başkanım size döneceğim dedim. Ama okuyorum. Ben Ronaldinho'ya yok dedim falan gibi. Çok yaşa Kadir. Her şeye rağmen. Efendim mesela. Ee, dolayısıyla hayretle de nasıl çıkar, neden çıkar bilmiyorum ama çıkıyor. Tam tersi Ali Dürüst Bey'le Abdurrahim Bey'e ifade ettim düşüncelerimi. Ronaldinho'nun dünyanın en önemli oyuncularından biri olduğu, yeteneği muhteşem olduğuna kim ne diyecek? Ben de bir şey diyecek halim yok. Ama takdir edersiniz ki son kulübü Milan olduğuna göre, ben de Milan'ın antrenörlüğü yaptığıma göre bir istişarede bulunmam kadar doğal bir şey yoktur. Yoksa futbolculuğuna, insanlığına, sempatikliğine, adamlığına hiçbir zaman bir şey söylemedim.